Merhaba arkadaşlar. Sürekli mesaj sesi geliyor. Bildiğiniz gibi Şeymacım var. Canım kankitom var. Allah Allah, Şeyma nerede? Lan kız tek renk yapacağız arkadaşlar. Şeyma yeşil olacak. Hala rengime karar veremedim. Başladı değilim ben. Anam kıyamam Şeyma. Dur gel gel. Oyunda bile acıyorum ya. Kredi kartımı vereceğim. Gel Şeyma, kredi kartını verelim. Kredi kartımı ver. Şu an Yasin olabileceğine şüpheliyim. Şu yanıma gelmesinden anladım. Sarı yapıyorum kendimi ben de. Şu an galiba sarı şeyler yok açıkçası kıyafetlerinde. Hep sarı gibi. Sarı sanki yani. Bu sarı. Arkadaşlar ben bunları neden böyle kıyafetlerimi diye sorarsan arkadaşlar iki dakika önce çok kötü bir sorun yaşadık. Benim karakterime bir şey olmuş. Kaslı olmuştu. Onu değiştirmek için şey yaptım. O yüzden. Ben hazırım. Hadi hazır değilim. Gel gel. İlk baş gidip bir üstümüze bir şeyler alalım. Yani ne üstümüze demişim. Kanka araba çıkart kendine. Araba. Ay kıyamam kıyamam, yeşil araba yok. Şeyma. Şeyma arabaya koy. Aa dur dur tamam varmış. Şeyma'ya göre sorun değil bu. Dur kız, ben saçlarımı boyayacağım. Gel.
Ben daha saçlarımı sarıya boyatacağım da. Ama kıyamam. Para verdim fakir çocuk var ya. O markette şu an bir şeyler alıyor. Yürü yürü gel. Bana kızı mı? Çağırım sen. Biraz gülüşte. Araba şeyini bir yollayayım da. Yollayacağım. Ama ben böyle gidemiyorum ki. Kapatayım da ben. Bu ne biçim araba? Ya ben yürüyerek gidiyorum. Gerçekten ben yürüyerek gidiyorum. Saat keşke arabaların rengini değiştirip de o diğer hızlı arabaya binelim. Ama öyle bir şey yok. Olmayacak hayatımda. Ben gidiyorum. Ama premium olursa seksen Robux alma hakkım olursa Şeyma'yı da alacağım. Şifresini isteyeceğim oyunun. Hesabının şifresini isteyeceğim. La Şeyma nereye gittin? Şeyma Kuaföre gel. Şeyma o gore gel. Aa, ben yüz tipimi değiştirmemişim. Ku A F R Gel. Kuaföre gel. Sana demiyorum lan. Şeyma. Ne yaptın lan? Şeyma oyunda mı çıktı? Dur bir dakika, Şeyma oyundan mı çıktı? Şeyma nerede lan? Dur bakayım oyundakiler kısmından bakalım. Ya bak bakılmıyordu, dur. Şeyma sakın oyundan çıkmamış ol. <gasps> Videoyu bir kapatmak zorunda kaldırtma beni ya. Şeyma oyundan mı çıktın kanka ya? Ya şimdi iki saat uğraşacağım, ben bunu arayacağım. Oyunda galiba o. Evet oyunda ama nerede? Kanka gel lan. Şeyma. Geldin mi? Ya sen de bir git lan başımdan. Aa Şeyma buradaymış. Oh canım. <gasps> Var ya ben nasıl korktum anlatamam biliyor musun? Dedim oyundan çıktı herhalde bu dedim. <gasps> Şeyma lan. Bir daha böyle öyle korkutma beni.
Aa, kızmıyorum ama kızdırdım ya şu an. Cevap da vermiyorsun zaten. Bir de heceleyerek yazarsan Şeyma'cığım. Ay bunun gözleri yeşilmiş. Durun durun. Bunun gözleri sarıya benziyor. Evet bakın bunun gözleri sarı. Kanki bekle. Bekle kanki bekle. Kanki bekle kanki. Hadi sür. Şarkı aç. Kanka. Takipçim misin? Doğru söyle dedim. Doğru söyle takipçim misin? Bunu da. Şöyle kapımın kilidini açayım. Doğru söyle takipçim misin? O kız benim takipçim değil Şeyma. Anladın mı? O kız benim takipçim değil ama. Takipçim olsaydı şu ana kadar isteğimi kabul ederdi. Şeyma. Ne yapıyorsunuz lan? Bir de o uzun mu oldu dedim. Uzun mu oldu? Şeyma video uzun mu oldu? Şuna video uzun mu oldu? De o uzun uzun mu? Uzun. Video diyorum uzun mu oldu kanki ya? Video diyorum. Video uzun mu oldu? Like desene. Like desene. Like desene. Like desene dedim ona. Dur. O şey dedi. Like mı dedi acaba? Şu an çok merak ediyorum.
At at at. <laughs> Tatlı şiddeti. Bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Tatlı. Abone ol yazalım şuraya. Abone ol. Tatlı abone ol. <laughs> Abone ol. Şeyma. Ya şey ya. Tatlı Şiddet T V'nin kanalına da abone olun. Lütfen abone ol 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 yaz. Kanka. Yiyelim. Ab, abi, abone ol. <laughs> Abone olacak. Abone ol değil. Abone. Bu arada arkadaşlar like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ama hiç like yok. Dur bak bak şeyime aferin. Ben yeşil yapmayı unuttum. Sarı yapmayı unuttum daha doğrusu. Abone ol. Gel gidelim. Dur. Kanal adını. Kanal adı Roblox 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 V S Toca Life. Ama kanal adı Roblox V S Toca Life. Gel etrafta gezek böyle daha. Güzel oldu. Gel kanal adı Roblox V S Toca Life. Gezek böyle. Gel. Kanka. Abone olmayı unutmayın. Abone ol. Abone, <laughs> abone ol. Dur, sözüm. Abo. Abi, abone ol ya ben de ya. Şimdi Allah Allah. Abo. Abone olun. Abone ol. Abone ol. Kız baktı gitti bak. Abone olun. Şu an videodasınız. Bütün herkes videoda şu an. Tanıdığım herkes. Bu arada arkadaşlar Şeyma'ya sakın istek atmayın yoksa benden bilir. Çık lan. He. Şeyma'nın Ben sen kimsin? Ben YouTuber'ım. O zaman videomuzu bu şarkıyla bitireyim. Abone olun, abone olun, abone olun dedim. Şarkı yapalım. Tatlış Edit T V'ye abone <laughs> abone olun arkadaşlar. Tatlış Edit T V. B Bye bye diye bye bye dedim. Dur gönder. Bye bye. Bye bye dedim. Dan diyor herhalde. Ya tatlı şey bir tane bay yazmak o kadar uzun sürüyor ya. Abone dedim. Abone.